Bugünkü sohbetimi, genel olarak taktik, strateji ve tavsiye üzerine yapmayı düşünüyorum. İlk olarak, tavsiyelerden başlamak istiyorum. İlk tavsiyem. Kendinizi, bu oyuna fazla kaptırmayın. Aslında, sadece bu oyuna değil. Hiçbir bilgisayar oyununa fazla kaptırmayın. Çünkü, günümüzdeki neredeyse her bilgisayar oyunu, oyuncuların oyuna para harcaması üzerine kurulu. Bu oyunda, böyle bir oyun. Dolayısıyla, asla ailenizin zamanından çalıp, bu oyuna harcamayın. Zaten, benim dinleyicilerim bilinçli olduğu için, işin nasihat kısmını bir kenara bırakıyorum ve taktik kısmına geçiyorum. Müsaadenizle taktik kısmını, bana sıkça sorulan sorulardan bahsetmek suretiyle anlatayım. Bu oyun, ne tür tanklarla oynanmalı? Bu sorunun cevabı, bu oyunu hangi amaçla oynadığınıza bağlı. Şayet eğer, kredi, D P vesaire kasmak ve yeni tank almak için oynuyorsanız, Löw'ü, E yetmiş beş T S I veya diğer premium tankları tavsiye edebilirim. Yok eğer amacınız, winrate'i arttırmaksa, bunun için düşük seviye tanklarla oynamanızda fayda var. Çünkü, bu oyunda, anlamadığım bir şekilde, seviye ne kadar yükselirse, kazanma oranı da o kadar azalıyor. Hangi tankların winrate'i yüksek, hangi tankların kredisi yüksek bunlara, çeşitli internet sitelerinden bakabilirsiniz. Ben, genel olarak, düşük tanklarla winrate kasıp, büyük tanklarla rating oynayarak, kredi ve D P kasıyorum. Bu taktiği, size de tavsiye ederim. Sağlam taktiktir. Yeni başlayanlara, hangi tankı, tavsiye ederim? Yeni başlayanlara, genellikle, ağır zırhlı tank tavsiye ederim. Ağır zırhlı tanklardan da, videosunu izleyip, en beğendikleri hangisi ise, onu tavsiye ederim. Çünkü hafif, orta veya tank avcısı kullanmak, uzmanlık gerektiren bir meziyet. Dolayısıyla, ağır zırhlı tankların kullanımı, diğer tanklara göre daha kolay. Oyunda, üstünlük mü, karşılaşma mı, yoksa rating mi, tavsiye edersiniz? Bu, kullandığınız tanka göre değişir. İlk önce, karşılaşma ve üstünlük savaşlarını ele alalım. Çünkü, rating savaşları, tamamen apayrı bir konu. Eğer ağır bir tank ya da tank avcısı kullanıyorsam, daha doğrusu, yavaş bir tank kullanıyorsam, maç sonunda, teke tek kalma ihtimalini de, göz önünde bulundurarak, kesinlikle karşılaşma savaşını tercih ederim. Çünkü, yavaş bir tankın, hafif veya orta bir tanka karşı, teke tekte, üstünlükte hiçbir şansı olamaz. Tank avcısında ise, mütemadiyen, karşılaşma savaşını tercih ederken, hafif veya orta tankta, üstünlük tercih ederim. Ratingi de, ben sadece, kredi vesaire kasmak için kullanıyorum. Winrate için diğerlerini. Bu açıdan, ratingde genellikle, dokuz veya on seviye tanklarla, o gün kafama hangi tank esmişse, onunla oynuyorum. Ağırmış, hafifmiş, hiçbir ayrım gözetmiyorum. Yani tamamen eğlencesine oynuyorum. Turnuvalarda da, sadece, ağır tank tercih ederim. Ama mutlaka altın mermi de alırım. Vallaha, beni alan yaşadı. Klana girmenin, gerçekten de oyuncuya bir faydası olur mu? Tabii ki evet. Çünkü klana girdiğinizde, şayet oyun sayısı ile winrate sayısı size yakın olan birisiyle takım maçı yaparsanız, maç kazanma oranınız artar.
Bu sadece, basit bir örnek. Bunun dışında, klan üyelerinden alacağınız taktik ve tavsiyeler, sizi bu oyunda çok ileri yerlere götürür. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ederim. Sizce, bu oyunda, hangi ülke daha başarılı? Beğendiğiniz yerli klan veya yerli oyuncu var mı? Bence, bu oyunda, Türkiye, hiç başarılı değil. Siz YouTuber'lere bakmayın. Oyuncularımız da pek başarılı değil. Ben de başarılı değilim. Başarılı olanlar da, video çekmek yerine, yabancı klanlarda, winrate kasıyor zaten. Gariptir, ben de, ilk başladığımda, şimdilerde çok meşhur olan ve şu an keşke gitseydim dediğim, bir klandan teklif almıştım. Ama, illa, yerli olsun diye kabul etmedim. Yerli klana başvurdum, yerli klan da beni kabul etmedi. Biz, bu oyunda işte bu yüzden başarılı olamıyoruz zaten. Beğendiğim yerli klanlara gelince, bir elin parmağını geçmez. Çünkü oyuncular aktif değil. Aktif olan oyuncular da pasif klanlarda yer alıyor maalesef. Biz zaten Aktif Türkiye klanını kurarken, aktif oyuncuları bir arada toplamak amacıyla kurduk. Winrate ve tecrübe eksiğini klanda verdiğimiz eğitimlerle kapatıyoruz zaten. Ama bu demek değil ki, on maç yapmış birisini, hemen klana kabul ediyoruz. Öyle bir şey yok. Eğer belirli şartları tutuyorsa ancak o zaman alıyoruz. Dediğimiz gibi aktif olsun yeter. Gerisini biz hallederiz. Dün, yapmış olduğum, T elli yedi Heavy ile Kranvagn karşılaştırması, yanlış anlaşıldı herhalde. Arkadaşlar. Ben Kranvagn kötü bir tank demedim. Ben, ikisi arasında T elli yedi Heavy'yi tercih ederim dedim. Yoksa Kranvagn çok dehşet bir tank. Bugün koyduğum maçtan da bunu görebilirsiniz zaten. Şimdi, biraz da, maç anlatalım. Neden maça buradan başladım? Çünkü, kendini bilmezin birisi, maçta başka birisine küfretti. Dikkat ederseniz videolarımda da asla küfür veya argo kullanmıyorum. Çünkü bizi büyükler kadar küçükler de izliyor. Gerçi izlemeseler de ben küfre karşı bir insanım. Klanda da kesinlikle kullandırtmıyorum. En sevmediğim şey. Öyle ki maçta küfredeni hemen şikayet edip banlatıyorum. Her neyse. Biz, işimize bakalım. E yetmiş beş, Sheridan ve V K doksan'ın canlarını yarım görünce, önce bir rush yaptım. Sonra, bizim oyuncu ölünce, geri basmaya karar verdim. üç oyuncunun sağdan, iki oyuncunun da sol açıktan bana kilitlendiğini görünce, iyice geri bastım. Ama, bir taraftan da, sol açıktaki oyuncuların, etrafı dolanacakları, aklıma gelmiyor değildi. Ama, bizim bir oyuncu o yönde olduğu için, ilk etapta içim rahattı doğrusu. Bu arada, altın mermimin olmadığını, anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Şunu da eklemem gerek. S T B bir çok iyi oynadı. Zaten maçlarda da, onun ayarında bir oyuncu bulduğunuz zaman, yapışın. Kaçırmayın. Winrate'i fullersiniz. Dün, Kranvagn'ın, kafa zırhının çok güçlü olduğundan bahsetmiştik. Bugün, meyvelerini toplamaya başladık. Gördüğünüz üzere, bu maçta, yağmur gibi sektirdim. Ben, kafa zırhını, F ve iki yüz on yedi B C R benzetiyorum ama Kranvagn'ınki daha çok sektiriyor.
Başta da bahsettiğim gibi. Ve, T, O, F, tilkinin kümese girdiği gibi etrafı dolaşıp, bana arkadan bir tane yapıştırdı ama, bizim eleman oradayken, bunu nasıl başardı anlamadım. Daldadan da, Sheridan saydırıyor ama, oyuncusunun, çok iyi olduğunu sanmıyorum. Bu yüzden, bizim o kanadı tutan oyuncunun öldüğünü fark edip, arkadan E yüzün geldiğini anlayarak, arkadan bir atış yememek için, oyuncusunun çok iyi olmadığını bildiğim Sheridan'a doğru ilerliyorum. Bu arada, inanılmaz bir şey oluyor ve, kafayı arkaya uzattığım için, E yüzün atışını da, sektiriyorum. Kedi gibi, dokuz canımın sekizini kullandığım için, geri çekilip, bir pozisyon değerlendirmesi yapıyorum. Sonuçta, tek atışlık canım var. Pozisyon değerlendirmesi sonucunda, zırhını, daha kolay delebileceğim için, Sheridan'a gitmeye karar veriyorum ama Sheridan yarı yolda ölüyor. Ben de, hiç bozuntuya vermeden, E yüze yöneliyorum. E yüzü, H, mermiyle patlatabileceğimi düşündüm ama olmadı. Ben de, normal mermiye geçerek, E yüzü, arkadaşlarının yanına gönderdim. Kranvagn'ın her şeyi iyi güzel ama kredisi çok az. Neredeyse savaşmak için üzerine para veriyoruz. Bunlar da Kranvagn'ın donanımları fullendikten sonraki halleri. Gerçi artı eksi çok bir şey fark etmiyor ama yine de göz atmakta fayda var. Bu haliyle Kranvagn çok güçlü bir tank. Ama zayıf yönleri de var. Bu haliyle bu tanka gider miydim? Giderdim. Çünkü T elli yedi Heavy'm var zaten. Bu arada, sarf malzemelerini dün atlamıştık ama, çok önemli bir fark yok. Farklı olarak, nişangah kalibrasyonuyla, geliştirilmiş motor güç artırıcısı göze çarpıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek, geliştirilmiş motor güç arttırıcısıyla T elli yedi Heavy ile arasındaki hız farkını kapatabilir miyiz? Ben de yok diyeceğim. Çünkü onun da motor güç arttırıcısı var. Gereçleri, dün anlatmıştık zaten. Gelelim kıssadan hisseye. T elli yedi Heavy'ye gitmeden de bu tanka gelebilirsiniz. Sıkça bahsettiğim gibi iki tankın da videosunu izleyin, hangisi kafanıza yatarsa ona gidin.
Bu en üst seviyeden en alt seviyeye kadar böyle. Bol bol video izleyin. Kesin kanıya o zaman varırsınız. Yoksa herkesin oyun stili farklı. Bana iyi olan sana kötü olabilir. Sana kötü gelen bana iyi gelebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar iyi avlanmalar.